Evet değerli dostlar, çok farklı bir e, hizmetle karşınıza çıkıyorum. E, biliyorsunuz bu pandemiyle beraber uzaktan eğitim e, özellikle çok hızlandı. Ama uzaktan eğitimle alakalı içerikler de altyapı da e, güçlendi diyebilirim. Doğrudur. E, ben Türkiye'nin en saygın üniversitelerinin birinde öğretim üyeliği yapıyorum. Derslerimi veriyorum. Akademik ve idari görevlerim var. Fakat bu görevleri ifa ederken açıkçası öğrencilerimden kopmak istemiyorum. Fakat e, gönül ister ki iktisat öğrenmek isteyen herkesi bir amfiye toplayalım. O da çok mümkün değil. E, dolayısıyla iki tane önemli görevim olduğunu anladım. Bu da bana rahmetli babamdan miras kaldı diyeyim. Bunlardan birincisi üniversite öğrencilerini derslerde tam olarak öğrenemedikleri, çeşitli üniversitelerden olabilir, yurt dışında olabilir üniversitelerde öğrenemedikleri iktisadı basitçe anlatmak, temeli kuvvetlendirmek ve şöyle dedirtmek. Ha ya bu kadar basitmiş meğerse ya biz çok kafamızda büyütmüşüz dedirtmek. İkincisi finansal okuryazarlıkla alakalı olarak ekonomi eğitimini toplumun her kesimine verebilmek. O yüzden e, kendi YouTube kanalımın içerisinde e, böyle bir e, yeni yapılanmanın içine girdim. Bir yandan sizi günlük gelişmelerden mahrum etmeden kendi analizlerimi yapacağım. Ondan sonra farklı kıymetli insanların da analizlerini izlediğinizi biliyorum. Çok da iyi yapıyorsunuz. Ama diğer taraftan temel bilgileri, ekonomi bilgilerini e, basit, orta ve ileri düzeyde vermeye devam edeceğim. E, bu kanalımdan sizi işte gördüğünüz gibi e, evime misafir edeceğim. E, veya üniversiteden sizi misafir edeceğim. Ama ekonomiyle alakalı basiti muğlak, muğlağı içinden çıkılmaz hale getiren yorumlardan sizi kurtaracağım. Dolayısıyla herhangi bir şey olduğunda diyeceksiniz ki hah sebebi buymuş bunun diye. İşte bu çok önemli. Ee, ondan sonra zaten iş başlıyor. Yani ileri düzey ekonomi ondan sonra tartışacağız. İşte kalkınma modelleri, büyüme modeli, efendim kurumsallık nedir, sayısal iktisat nedir vesaire diye. Bunların hepsini de ileriki zamanlarda hep beraber tartışacağız efendim. Hepinize şimdilik hoşça kalın diyorum. Hoş geldiniz diyorum hatta.